Merhaba, bugün sizlere solunum sistemi fizik muayenesini anlatmaya çalışacağım. Diğer sistemlerin fizik muayenesinde olduğu gibi solunum sistemi fizik muayenesi de inspeksiyon, palpasyon, perküsyon ve oskültasyon sırasıyla yapılır. İnspeksiyon hastayla karşılaştığımız andan itibaren başlar. Yani eğer poliklinikte isek hasta polikliniğimize girdiği andan itibaren veya serviste yatan hastayla ilk vizitimizde karşılaştığımız andan itibaren inspeksiyona başlarız. İnspeksiyonda bakacağımız bulgular ekstrapulmoner bulgular ve pulmoner bulgular olarak ikiye ayırabiliriz. Ekstrapulmoner bulgular derken neyi kastediyoruz? Hastamızın konuşması, yürüyüşündeki denge, yer, zaman oryantasyonları, onun dışında hastamıza ait çomak parmak bulgusu gibi parmaklarındaki fizik muayene bulguları, yüzündeki mukozalara ait, oral mukozada ve dudaklara ait morarmayı gösteren siyanoz bulguları veya biraz sonra da bahsedeceğim gibi akciğerdeki patolojilerin iz düşümlerini inspeksiyon bulguları olarak izleriz. Ama toraksın inspeksiyon bulguları dediğimizde hastamızın ilk önce belden yukarısı tamamen soyunmuş bir şekilde olması ve ılık bir ortamda tercihen hastamızı rahat ettirecek ve güneş ışığı alan bir ortamda toraks inspeksiyonuna başlarız. Burada bakacağımız bulgular özellikle hastamıza ait doğumsal bir patoloji olup olmadığı, şekil bozukluğu olup olmadığı. Nedir bunlar? Kunduracı göğsü veya güvercin göğsü dediğimiz pectus excavatum veya carinatum'a ait bulguların olup olmaması, skolyozu veya kifoskolyozun olup olmamasına hastamızda bakabiliriz. Onun dışında bakacağımız hastamızın solunum sıkıntısına ait interkostal kaslarda bir çekilme veya supraklavikular kaslarda solunuma katılma, bu tür bulgular solunum sıkıntısına işaret edeceği için önem arz edebilir.
Biraz önce bahsettiğim gibi ekstratorasik inspeksiyon bulgularından olan çomak parmak hastalarımızda dikkat edebileceğimiz diğer bir özelliktir. Çomak parmakta normalde hepimizde tırnağın başlangıç kısmıyla deriyle birleştiği yer 180 dereceden daha küçük bir açı yaparken çomak parmakta bu açı daha da artmış olarak görülür. Bu fizik muayenesi yönteminde bakacağımız şey, lütfen tırnaklarınızı bu şekilde birleştirebilir misiniz? Bu şekilde yapıldığında istediğimiz hastamızın tırnakları arasında baklava deseni şeklinde bir desenin çıkması çomak parmak olmadığının göstergesidir. Lütfen maskenizi indirebilir misiniz? Diğer bir ekstratorasik bulguda hastamızın ağız ve ağız içi mukozalarındaki renk değişikliğine işaret eden siyanoz veya parmak uçlarında görebileceğimiz morarma şeklinde görebileceğimiz periferik siyanoz bulgularıdır. Bu da gene bir solunum sıkıntısı olduğunun işaretidir. Maskeni takabilirsin tekrardan. İnspeksiyon bulgularında biraz önce bahsettiğim diğer bir şeyde baktığımızda her iki hemitoraks solunuma eşit katılıyor mu, katılmıyor mu? Bunun için ilk önce hastamızın tam olarak yanına geçeriz. Derin nefes alıp verir misiniz? İnspeksiyon bulgusu olarak hastamızın her iki göğüs kafesinde solunuma eşit katıldığını söyleriz. Ön arka çapında artma olduğuna da bakılması lazım. Bunun için hastamızın horizontal göğüs çapının 3'te 1'inden daha fazla bir artış varsa yan tarafta göğüs ön arka çapı artmıştır şeklinde ifade ederiz. İkinci fizik muayene yöntemimiz palpasyon. Palpasyonda bakacağımız ilk şey cilt cilt altında amfizem olup olmadığı. Hastamızın sırtından ve önünden parmak uçlarımızı kullanarak cilt cilt altında herhangi bir amfizem çıtırtı gelip gelmediğinin muayenesi yapılır. İkinci olarak bakacağımız supraklavikuler alanda ve servikal alanda, submental alanda herhangi bir lenf nodu olup olmadığını muayenesidir ki bu akciğere ait patolojilerde, akciğere ait malignansi olabilir, enfeksiyon olabilir, tüberküloz olabilir. Özellikle supraklavikuler alanda ve servikal alanda Lenf nodları palpe edebiliriz. Aksiller alanda da daha çok memeye ait patolojilerde de olabileceği ama akciğere ait patolojilerde de karşımıza çıkacak lenf nodu muayenesinin yapılması önerilir. Üçüncü olarak bakacağımız palpasyondaki bulgumuz trakeanın orta hatta olup olmamasıdır. Trakeanın orta muayenesinde şu şekilde parmaklarımızı kullanarak incisura jugularis'in üstünde trakeayı palpe ederiz. Hareketli olup olmadığı, orta hatta olup olmadığının muayenesi yapılır. Mediastenin orta hatta olup olmadığının göstergelerinden bir tanesi trakeanın orta hatta olması. İkinci fizik muayene yöntemi de supraklavikular çizginin memeyi çizdiği 5. interkostal, meme başını gösterdiği 5. interkostal aralıkta kalp tepe atımının alınıp alınmamasıdır. Kalp tepe atımı dediğim gibi midklavikular çizginin 5. interkostal aralığını çizdiği çizgide ve trakea orta hattaysa mediasten orta hattadır denir. Dördüncü olarak bakacağımız diğer palpasyondaki bir bulguda her iki hemitoraksın solunuma eşit katılıp katılmadığının muayenesidir. Her iki hemitoraksın solunuma eşit katılıp katılmadığını palpasyonda şöyle görüyoruz. Orta hatta bir deri katlantısı oluşturuyoruz. Çok hastayı yandan bastırmıyoruz göğüs kafesine. Lütfen derin nefes alıp verir misin? Burada gördüğünüz gibi deri katlantısı baş parmaklarımızdan eşit mesafede uzaklaşırsa her iki hemitoraks solunuma eşit katılıyor şeklinde ifade ediyoruz.
Evet.
En son yapacağımız palpasyon muayenesi de taktil fremitus. Taktil fremitus'ta akciğerlerin alveol yapılarının içinin sıvıyla veya katıyla dolup dolmadığının muayenesi şeklinde ifade edebiliriz. Taktil fremitus da hastamıza sert ünsüzlerin yer aldığı 40-41, 10-11, araba araba gibi kelimeleri tekrar etmesini söyleyeceğiz. Hastamız bunları tekrar ederken de parmaklarımızın ucunu veya elimizin ulnar kısmını kullanarak titreşimleri hissetmeye çalışacağız. Eğer alveol yapısında havadan sıvıya bir değişiklik veya katıya bir değişiklik mevcutsa ne gibi bir pnömoni gibi veya bir akciğer kanseri gibi taktil fremitusta artma hissedeceğiz.
Recep Bey, lütfen arka arkaya araba araba der misiniz?
Araba, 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 araba.
Teşekkürler. Burada gördüğünüz gibi elimizin ulnar yüzünü kullandık. Şimdi bir de palmar yüzünü kullandığımız şekliyle yapalım. Lütfen arka arkaya araba der misiniz?
Araba, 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 araba.
Teşekkürler. Buradaki en önemli nokta, eğer elinizin ulnar yüzüyle başladıysanız ulnar yüzüyle devam etmeniz, eğer palmar yüzüyle başladıysanız fizik muayenenize palmar yüzüyle devam etmenizdir arkadaşlar. Biraz önce sırttan gösterdiğimiz taktil fremitusu önden de göstermek istiyorum. Önden hastanın fizik muayenesi yapılırken mutlaka ve mutlaka hastamızı 45 derece açıyla yatırmamız gerekiyor. Şimdi hastamızın taktil fremitusunu bir de önden yapalım. Lütfen başını bu tarafa çevirir misin? Arka arkaya 40-41 der misin?
40, 41, 40, 41, 40, 41, 40, 41, 40, 41.
Teşekkürler. Burada gördüğünüz gibi önden de taktil fremitusu ulnar yüzleri kullanarak yaptık. Üçüncü fizik muayene yöntemimiz perküsyon. Perküsyon da gene alveollerin içindeki havanın sıvıya veya katıya dönmesi sonucu elde ettiğimiz sese göre değerlendirdiğimiz bir fizik muayene yöntemi arkadaşlar. İki çeşit perküsyon var. Direkt ve indirekt perküsyon. Direkt perküsyonda hiçbir aracı kullanmadan parmağımızı hastanın üstüne vurarak yaptığımız perküsyondur. İndirekt perküsyonda sol elimizi orta parmağını aracı olarak kullanıp sağ elimizi çekiç gibi kullanarak yaptığımız perküsyon yöntemidir arkadaşlar. Perküsyon her iki akciğerin skapulaların üstünden yatay olarak başlanır. Skapulaların arasında dikey olarak devam eder. Simetrik olarak her iki akciğer birbirleriyle karşılaştırarak yapılır. Buradaki önemli bir noktada arkadaşlar unutmamamız gereken skapulanın altında interkostal aralıklardan perküsyonumuza devam etmektir. En altta matite aldığımız yerde lütfen derin nefes alıp tutar mısın nefesini?
Matite aldığımız alanda, verebilirsin nefesini. Matite aldığımız alanda hastamıza derin nefes aldırıp tutturduğumuzda matitenin sonoriteye dönmesi kostofrenik aralığın açık olduğunun göstergesidir. Eğer hastamız derin nefes aldığında matite devam ederse ya o aralıkta bir plevral efüzyonun veya matiteye neden olabilecek katı bir dokunun oluştuğunun göstergesidir. Biraz önce hastamızın arkadan perküsyonunu yaptık arkadaşlar. Şimdi önden perküsyon yapacağız, akciğer perküsyonunu. Burada dikkat etmemiz gereken şey supraklavikular alanın yaklaşık 6 santim yukarısına kadar akciğer apekslerinin çıktığı. O yüzden akciğer apekslerinin perküsyonunu direkt perküsyon, diğer bütün akciğer alanların perküsyonunu indirekt perküsyon şeklinde yaparız. Bunun için şöyle gösterebilirim size. Klavikulanın iç kısmındaki kemik yapısından destek alarak hastamızın apex perküsyonunu yapıyorum. Daha sonra akciğer alanlarını interkostal alanlardan sol tarafta 5. interkostal aralıkta meme başı hizasında matite alıyoruz. Bu matite kalbimize ait bir matite. Diğer alanlarda sonar ses duymaya devam ediyoruz. Arkadaşlar normal akciğer perküsyonunda aldığımız sese sonar ses diyoruz. Burada eğer akciğerlerde alveoller içinde bir sıvıya veya katıya dönme olursa matite, eğer havada plevral aralıktaki havada bir artış, pnömotoraks gibi veya kistik bir yapı, göğüs duvarına yakın bir alanda akciğerde kistik bir yapı, büyük bir amfizemetöz değişiklik olursa da hipersonorite şeklinde sesi algılarız.
Başladım hocam.
En son fizik muayene yöntemimiz oskültasyon. Oskültasyonumuzu yaparken steteskopumuzu kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. Steteskopumuzu hastamızın sırtına, cilt cilt altına iyice bastırarak oskültasyonu yapmamız lazım. Diğer bir dikkat edeceğimiz noktada kemik yapıların, yani skapulaların üstünde değil, interskapular alanda simetrik olarak akciğerleri dinlememiz gerekiyor. Arkadaşlar bu konuda mutlaka supraskapular alanları dinlemeyi unutmamanızı öneririm.
Şimdi bir örnek olarak yapalım. Hastamızın ağzından derin nefes alıp vermesini söyleyeceğiz. Neden? Çünkü burundan eğer derin nefes alırsa nazofarenksteki ek sesler karışıklık yaratıp akciğerden kaynaklanıyormuş gibi gözükebilir. O yüzden ağzından derin nefes alıp vermesini söyleyeceğiz. Steteskopumuzu çok güzel bir şekilde bastıracağız ve simetrik olarak dinleyeceğiz. Recep Bey, ağzınızdan derin nefes alıp verin. Teşekkürler. Burada dikkat etmeniz gereken bir noktada mutlaka her stetoskopu koyduğunuzda bir solunum döngüsü, yani bir inspirium ve bir ekspirium kadar hastanızı dinlemeye devam etmeniz lazım her odakta. Yatalım. Akciğerleri önden dinlerken arkadaşlar, biraz önce söylediğim gibi supraklavikular alanda boyuna doğru 6 santim yukarıya kadar akciğerlerimizin apeksleri uzanır. O yüzden mutlaka dinlemeye supraklavikular alanlardan, apekslerden başlamamız gerekiyor. Gene interskapular aralıklardan simetrik olarak her iki akciğeri dinleyeceğiz. Gösterelim şimdi. Lütfen başınızı bu tarafa doğru çevirin. Ağzınızdan derin nefes alıp verin. Akciğer oskültasyonunda akciğer alanlarında duyduğumuz ses veziküler solunum sesidir. Veziküler solunum sesi periferden duyduğumuz solunum sesini oluşturur. Sesin kaynağından dinlediğimizde, yani sesin kaynağı glottis aralığı, ses telleri arkadaşlar. Trakeanın üstüne, insura jugularis'in üstüne steteskopumuzu koyduğumuzda dinlediğimiz solunum sesi trakeal solunum sesidir ve çok şiddetli gürültülü bir sestir. Çok şiddetli gürültülü olmasının nedeni Ham sesin kaynağına en yakın olan odak olduğu içindir. Hemen altında manibrium sterni üstünden stetoskopumuzu koyup dinlersek akciğer seslerini bronşiyal solunum sesini dinleriz. Bronşiyal solunum sesi trakeal solunum sesine göre daha az gürültülüdür ama veziküler solunum sesiyle karşılaştırdığınızda gene biraz daha gürültülü bir solunum sesidir. Supraklavikular alanın altında veya interkostal aralıklarda, birinci ve ikinci interkostal aralıklarda stetoskopunuzu koyup dinlerseniz duyacağınız solunum sesi bronkoveziküler solunum sesidir. Bu da yine bronşiyal solunum sesi ile veziküler solunum sesi arasında şiddeti olan bir solunum sesidir. Normalde dinlediğimiz solunum seslerini bu odaklar dışında veziküler solunum sesi duymamız gereken yerde duyarsak işte bu anormal solunum sesi olarak kayıt edebiliriz. Yani bronşiyal solunum sesini manibrium üstünden değil de periferde veziküler solunum sesi duymamız gereken bir alanda duyarsak bu bronşiyal solunum sesini anormal bir alanda duyduğumuz için ya oskültasyondaki anormal solunum sesi olarak kaydederiz ya da tüber surf olarak kaydedebiliriz. Bronşiyal solunum sesini böyle periferden duyulması pnömoninin başlangıç aşamasında duyduğumuz bir solunum sesidir. Onun dışında arkadaşlar ekspiriumun süresi 6 saniyedir normalde. Eğer dinlediğimizde ekspirium süresini daha uzun duyuyorsak ekspirium süresinin uzadığını fizik muayene bulgusu olarak yazabiliriz. Ekspirium süresinin uzaması da bronkokonstrüksiyonun bir bulgusudur. Astım, KOAH veya dekompanse kalp yetmezliğinde dinlediğimiz bir fizik muayene bulgumuzdur. Üçüncü olarak arkadaşlar ek sesleri dinleyebiliriz akciğer oskültasyonunda. Ek seslerimiz de 3 tane: raller, ronküs ve plevral frotman sesi. Hastamızın solunum sayısını şu şekilde sayıyoruz. Yanımızdayken stres olup solunum sayısını arttırmasını istemediğimiz için sanki nabzına bakıyormuş gibi elimize bileğine alıyoruz ve saatimiz 1 dakika olacak şekilde süre takip edip hastanın epigastrik bölgesine avucumuzu koyup 1 dakikada kaç nefes alıp verdiğini sayıyoruz.
Burada normal 12 ile 18 arası nefes alıp vermesini bekleriz. Eğer 20'nin üstünde nefes alıp veriyorsa taşipne, hızlı nefes alıp veriyor şeklinde ifade edebiliriz. Hastamızın üstünde akciğerlerin loblarını tayin edebilmek için kullandığımız topografik anatomiyi anlatmak istiyorum size. Burada kullanacağımız birkaç mihenk noktası var. Bunlardan bahsedelim. Lütfen çenenizi iman tahtanıza dayar mısınız? Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar, hastamız çenesini sternumuna dayadığında hastamızın servikal kısmındaki en çıkıntılı noktası C7'nin posterior spinoz çıkıntısıdır. Buradan itibaren aşağı doğru sayarsak T1, T2, T3, T4. T4'ten mid aksiller alana öne doğru geldiğimizde 5. interkostal aralıkta önde sternum 6. kostokondral alana doğru uzanan fissür majör fissürdür. Sağ tarafta hem majör fissür hem minör fissür bulunur. Sol tarafta sadece majör fissür bulunur. Peki hocam biz bu kodları nasıl sayalım derseniz lütfen yatar mısınız? Hastamızın üstünde kodları sayabilmek için manibriumun üstünde elimizi kaydırıyoruz arkadaşlar. Buradaki en çıkıntılı nokta, sternumun üstündeki en çıkıntılı noktaya angulus sterni, Louis açısı veya Ludwig açısı diyoruz. Bu Ludwig açısına eklem yapan kod ikinci koddur arkadaşlar. İkinci kod, üçüncü kod, dördüncü kod, beşinci kod, altıncı kod şeklinde sayabiliriz. Majör fissür önde, sternumda, 6. kostokondral eklemde sonlanır. Sağ tarafta minör fissürde gene 5. interkostal aralıktan mid aksiller alanda başlayıp 3'te 3 4. Kostokondral ekleme sternuma doğru uzanır. Yani burada gördüğünüz gibi altta sağ tarafta majör fissürle üstte minör fissür arasında orta lob bulunur. Orta lobun fizik muayenesi tamamen ön taraftan yapılır. Arka tarafta sadece üst lobun 2/3'lük kısmı ve alt lobun 1/3'lük kısmının fizik muayenesi yapılır. Recep Bey, muayenenizi bitirdik. Ben şimdi ellerimi yıkarken siz lütfen üstünüzü giyinin. Fizik muayeneniz hakkında bilgi vereceğim size.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.